Yok, çık çık çık. Neyse boş ver. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yanımda takipçim var. Eymen. Ses çıkarabilirsin. Hoş geldin de.
Hoş bulduk.
Sen hoş buldun. Nasılsın?
İyiyim.
Eymen Gültekin benim kuzenim olur. Kendisi halamın oğlu. Onunla da oyun oynamaya başlayacağız. Oyun oynayacağız. Ve gol. Ve yani nasıl gol oldu onu anlamadım. Şimdi mükemmel bir atlayış yaptım. Mükemmel bir atlayış. Dondurdum Edgar ama öldüğüm için hiçbir şey yapamadım. Frank Byron güzel oynuyor. Satürn şöhreti. Şimdi güzel bir şut gelebilir. Güzel bir şut atabilirim. Olmadı. Şimdi ulti kasacağım. Ulti kasıyorum. Olmadı. Can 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 ver. Can ver abi. Oo, yavaşlatma kullandı. Yavaşlatma kullandı. Aferin aferin. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Uy, son anda son anda son anda. Susun. Oraya bir kişi geldi. Nasılsınız arkadaşlar? Lütfen abone olun. Like atın. Hayır, gol yedik. Kötü bir gol yedik. Başka oyunlardan da video gelebilir. O yüzden beklemede kalın. Bugün iyi bir video gelecek. Öldü. Vurun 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 vurun. Aferin. Kenji iyi oynuyor. Uy. Arkadaşlar bir maç sonra gideceğiz. Ha, şimdi bir tekrar oyna. Ha, arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Yorumlara yazın. Kaç kişiyiz?
İsteyenler
Arkadaşlar Gogeta yeniden oynadı.
Alıyorlar seni.
Amına koyayım seni. Arkadaşlar yeniden senin götüne sok. Arkadaşlar kapıyı Evet arkadaşlar bugün iyi video gelebilir yeniden. Arkadaşlar ne diyorsun? Onu ne satayım?
Eymen düzgün oyna. Eymen, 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 Eymen.
Mortis. Mortis'i aldım.
İyi.
Can can can.
Arkadaşlar yanımda kuzenlerim de var. Arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bu maç çok komik, çok komik, çok komik, çok komik. Evet arkadaşlar. Misafirde olduğumuz için
biraz ses geliyor mu?
Ses gelebilir. Evet arkadaşlar, gol yiyoruz, ananı sikeyim ben sana.
O nasıl bu çocukları?
Çıkarma ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atın. 50 abonede canlı yayın yapacağız. Geçen maç kazandık ama bu maç kazanamadık arkadaşlar. Arkadaşlar vurun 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 vurun. Gol olmadı. Arkadaşlar misafirlikte olduğumuz için ses gelebilir. O yüzden hayır. Arkadaşlar bu maç kaybettik ama ilk maç kazandık. Abone olup like atmayı unutmayın.